Evet arkadaşlar, merhabalar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Kendi oynadığımız maçın analizini yapalım dedim. Ben video çekmeyi unutmuşum. Bir sürü maç yaptım aslında ama video çekmeyi unuttum. Unuttum değil yani, çekmedim. Elimde video vardır diye <laughs> çekmedim, halbuki elimde video kalmamış. Bugün biraz da yoğunum, işlerim var. Fazla vaktim yok, o yüzden oynadığım maçlardan rastgele birisine girdim, analizini yapayım dedim. Vallahi bu maçta ne geçti, ne oldu hiçbir şey hatırlamıyorum.
Who are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
<laughs> Öyle geçmişe girdim tekrarlardan. Random bir tanesini açtım.
I'm not alone. I have my doll.
Maç nasıl geçti, neler yaşandı hiç hatırlamıyorum. Skorum iyi mi kötü mü? <laughs> Burada Atlas biraz gereksiz zorlamış galiba ya. Ortada da bir savaş var. Aa, burayı Kagura iyi oynamış.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Bizim burada neler oluyor? Burada koridor aşaması sıkıcı sıkıcı. Valla analiz videosu çekiyorum ama ben profesyonel e-sporcu değilim, şey değilim ya, öyle süper oynadığımı iddia etmiyorum.
Somebody's got their stuffing pulled out.
Ama ortalamanın üstünde <laughs> oynadığımı düşünüyorum yani birçok embesil gördükten sonra bu oyunda ortalama üstünde olduğumu düşünüyorum yine de.
The distance between life and death is shorter than my needle. Rules?
Ama mükemmel bir e-sporcu gibi şey beklemeyin asla.
Whatever.
Analiz videosu. Burada neler oluyor ya, ben hiçbir şey hatırlamıyorum abi bu oyunla alakalı. Sıfır. Nerede ne oldu?
Just a small fight.
Bir yerde kızdım mı kızmadım mı <laughs> hiç hatırlamıyorum. Burada ikinci skill atmışım çalmak için o ormanı. Karina burada bize gelmiş gibi. Aslında böyle durumlarda bu koridorda tankın sol çalıda durması daha iyi olur. Gank gelen olursa o gank'i gösterir. Bak burada aynen gank'i yemişiz, ölmüşüzdür belki 3 kişiler. Aa süper. Orada geri dönüp bana oynasa. Abi 4 kişi gelmişler ya. Yaşadıysam. Garip.
If only she could taste me now.
Aa buraya dodge'layacağım diye adamın tam içine gitmişim. Keşke burada geri almak falan olsa ya, tekrar alıp izlerdik. Yok değil mi geri almak? Eksiye basıyorum ya. Orada Kagura'yı dodge'layayım diye yukarı gittim.
They give me my fees, I fulfill their needs.
Gitmişim.
Fair deal.
Aynen orada da dörtler burada diyorum, bizim orman. Ne yapıyordu bakmadım ya yine. Faşa'ya da bakmadım. Ama yukarıdan da skor gelmediğine göre çok da doğru işler yapmıyorlarmış <laughs> galiba. Atlas yapacak mısın orada bir şey?
If regret had a flavor, they'd be the first ones to
Evet, yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Hasar yok ya ve oyunun erkeninde. Melissa'nın hiç hasarı yok ya. Vallahi bu oyunu hiç hatırlamıyorum. İnşallah kazanmışızdır da sürekli kaybettiğimiz şeyleri atmak zorunda kalmayalım.
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Kaç canla gitti o Tigreal ya? Şuna bak. Abi 1-2 vuruş ya. Orada kuleye iyi ki devam etmemişim bu arada. Karina'nın geleceğini tahmin etmişimdir muhtemelen ki gelmişti. 25 canla kaçmış tank. Orada yukarıda yazıyor ya kaç canla kaçtı. 25 canla ya. Ulan bir tane item fazla olsaydı o küçük itemlerden bile keserdim herhalde, ölmüş olurdu. Burada karşılıklı takaslar. Burada bir şeyler olacak gibi. Bizim tank sürekli rakip tankı kovalamış galiba ya. Hanzo güzel vurmuş burada. Biz de güzel şey yapmışız. Vurmuş. Şükür. Dakika 4 oldu. Atlas'ın ilk ultisi galiba bu. Burada kalkanı çok güzel açmışım. Bu Melissa'nın bu kalkan olayına bayılıyorum ya. Kagura'ya da çok güzel geçmişiz. Ama push güzel fiskelerle geliyor hep. Ah be, ikinci skill önüme atmışım yanlışlıkla. Muhtemelen oto bastım. Ekran niye oynamıyor? İlk önüm yerine arkaya atsam Kagura'nın ölmüş zaten ya. Çok da şey yapmaya gerek yok.
Giggles, muddles, get ready.
Ölmeseymişim iyiymiş de Kagura fiske atmış. Benlik bir şey yok. Burada güzel bir fight dönüyor gibi. Abi ölmüyor ya. Terizliğe bak. Adamı iyi hasar yedi de. Kesebilecek mi onu? Yok. Bizim koridor nerede? Atlas bak bu sefer doğru güzel yerde pozisyon almış. Ha, orada ultisi varsa çok güzel toplayıp kule altına alabilir. Beatrix aşağıda iyi pusuyor.
Say cheese.
Beatrix iyi değil ama galiba ya. Yani orada pompalıyla beklese gelip tek atar. O burada bizi yalan etmişler. Kesebilecek miyim? Aa, yanlış yere dash atmışım. Ölmüş ama Tigreal ya. Abi orada yine iyi yapmışız ya, bir kill. 3 kişi gelmişler. Şeyin canı azdı ama ya. Keşke o da ölseydi. Burada neler oluyor? <clears throat> Bir şey oldu yok. Bir saniye doğacağız.
Time for some needlework.
Doğacağız. Şimdi şuralarını biraz hızlandıralım ya. En azından bir şuraya kadar gidelim. Dur dur lan, elim ayağıma karıştı.
Topla dostum. Aynen mükemmelsin. Orayı keseriz herhalde. İlham da açmışım galiba burada da. Çarda hala adam akıllı hasar yok ya. <laughs> Boncuklu tabanca gibi vuruyor. Ne 10 saniye vuruyorum adam öyle ölüyor.
Ally has slain the turtle.
Burada aslında aklımda Bruno veya Leslie'yi almak vardı hazır buff gelmişken. Ama Karina'yı, Terizla'yı, Tigreal'ı görünce bir de Beatrix'te pompalıyla gelir diye Melissa'nın ultisi bayağı işime yarar diye Melissa almıştım.
Business, not my thing. Annoyances.
Burada neler dönüyor şu an? Bir şey döndüğü yok da az sonra bir olay olacak gibi bak. Tank ne yapıyorsun mesela arkada? Tank abi üst çalıda durup görüş versene, gözünü seveyim ya.
Good girls avoid trouble, while I make it.
Benim durduğum yerde sen dur ya da. Kagura orada gereksiz bir fiske attı gibi. Tank çok güzel topladı. Ama onların tankı da geri geldi. Burada acayip şeyler döndü. Ölmüş müyüm? Ölmemişim. Şunu da yönetemedim. Paşa da güzel oynamış burayı. Topladı galiba orada aynen. Ben de aşağıda canım bitik olduğu için o fight'a geri dönmedim. Bana bir tane vursalar ölürdüm muhtemelen. Aşağıda minyonla canımı doldurmuşum yine.
My life, my choice.
Skorum kaç burada? 8-3-3. İyi abi. Kötü değil. Herkes güzel gidiyor galiba şu an. Ben burada <laughs> tankı Allah Allah dedim, yanımdan bir şey geçti galiba dedim, görmedim.
Worry.
<laughs> Çok komik yerde orası ya. Adam yanımdan geçti gitti görünmezlikle. Vallahi görmedim. Yanımdan bir şey geçiyor galiba dedim. Orada bir şey gördüm ama ne olduğunu anlamadım. Adam arkama geçmiş yanımda. Görünmezlikle beni götürdü ya. Kuş aşağıya doğru yol aldı koridor tutmaya. Atlas'a bakalım. Atlas oradan uçarak gelsen 10 numara tutarsın. Aynen orada oldukları çok belli. Öldürmüşüzdür orayı rahat ya. Aynen aynen. Kestik. Bana hiç kill kalmamış ya. 2 asist kalmış. İkisi de paşaya kalmış.
My needle is more than a doll sewing tool.
Ortada bir olaylar dönüyor. Süper. Anzon'u kesti. Karina onu da tekler muhtemelen. Tekleyemedi de keser ya. Aynen. Karina'nın farmı az mı abi? 6K farmı varmış. Bizim ormancının da 6K. Oo bak burada Atlas güzel oynamış. Rakibin Blue'sunu çalmışız da ulan Hanzo.
Didn't your mother ever tell you?
Zaten üstünde Blue var.
Never get too close to needles.
Be herif.
Kendi Blue'unu alıyorsun. O Blue'yu salsana bana, alayım. ADC'yim lan ben. Burada ikinci skillim yok muymuş ya? Hah, gelmiş. Atlas burayı çok güzel oynamış. Atlas 2'dir çok güzel oynuyor. Helal olsun valla. Burada soru işareti atmışım. Muhtemelen Hanzo'ya atmışımdır. Yani adam geldi.
Not my thing.
Blue'yu çaldı gitti ya.
Annoyances. You got me.
Gerizekalı. Bencil olmayın arkadaşlar şu oyunu oynarken. Özellikle ADC'niz iyiyse AD'nize bir şeyler salın ki öne geçsin.
If regret has flavor, you'll be the first ones to taste it.
ADC'nin oyun taşıma potansiyeli gayet yüksek.
They give me my fees, I fulfill their needs.
Burada keserim diye şey yapmışım herhalde de. Kesmiş miyim lan? Ay ananı satayım senin Tigreal, bir sal ya. Öldürmüş beni. <laughs> Hanzo yine en arkalarda. Bu burada. X-Borg orada bir fight'ta. Hanzo'yu pek beğenmedim. 2-1-10 gidiyor sadece. Ne bileyim. Orada uyuz oldum. <laughs> Blue'yu benden aldığında uyuz oldum adama. Ah kuş, keşke girmeseydin oraya da fiskesiyle çıktı. Ben hala ölüyüm ya. Doğmuşum şimdi. Onu toplarsan pek bir cacık olmaz, arkanda kimse yok. Adamlar burada tankla uğraşıyor. Terizla'ya bakın abi. Kagura da oraya iyi vurmuş. Çok zorlamış aslında, tank da yapacağı pek de bir şey kalmamış. Burayı toplamışımdır herhalde. Evet, hasarım çıkmış artık. Şey mi almışım? Ne almışım? Canavar avcısı kılıcını bitirmişim galiba. Çok güzel hasar vurdum orada. Şu yandaki soru işareti gitmiyor mu ya? Bir dahakine abone ol yazalım bari.
Need to stitch up their noisy mouths right away.
<laughs> Abone ol, like at, yorum yap. Kafaya koydum ben o Blue'yu alacağım. <laughs> Yukarıda X-Borg'un bir fight'ı var. Aslında kaçması lazım buradan. İçeri doğru patlamasaydı iyiydi. Kestiler mi onu? Kesmişlerdir muhtemelen. Orada kaçmaya çalışsa aslında rahat kaçardı da. İçeri doğru patladığından galiba. Da kaçamadı. Kaçtı ya. Kaçtı, adam ölmemiş. Helal olsun valla.
I don't trust words. They can hurt like weapons.
Burada neler oluyor?
Burada
Say cheese.
toplamış mıyız? Ne olmuş? Orayı tam algılayamadım. Her şey çok hızlı gelişti. Adamlardan iki kişi ölmüş.
Somebody's got their stuffing pulled out.
Burada Kagura da ölmüş. Niye o fight'a gitmemişim de red'e başlamışım ben? Benim derdim Lord. Ben abi Lord. Lord almadan oyun mu biter ya? Bak burada gereksiz zorluyorlar ha. Çıkın. Gelin Lord'a.
Look at them, wandering like pathetic children.
Ya sen o Karina'yı kestin de bir şey olmadı ki adam. 27 saniye sonra geri doğacak. Lord oraya gidilsiye kadar bunu lan Karina rakipte değil mi? Buraya geçince rakibin mesajlarını görebiliyormuşuz. <laughs> Bunu da yeni öğrendim. Adamın mesajını gördük.
Time for some needlework.
Burada bak rakip Tigreal güzel oynamış ya vallahi. Sürekli yakalamış beni. Yukarıda da Xborg kesmiş rakibini. Burada oyun bitmiş midir acaba ya? Bak bundan bahsettim işte. Karina tekrar doğdu geldi abi. Adam bakın orada duruyor. Sur vermişler lan bu maçta. Ben kaç oynamışım? 12, 5, 11 oynamışım. Bu maçta böyleymiş o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bugün fazla vaktim yoktu. O yüzden böyle yapayım dedim. Analiz videosu çekeyim dedim. Kendime analiz edeyim. İlk analiz videosu ne kadar iyi oldu olmadı artık. Onu siz karar verirsiniz. Hasara bakalım. Bir de %33 hasar vermişim. %20 tanklamışım. Nasıl %20 tanklamışım ya? <laughs> %20 tanklamak daha garibime gitti benim. ADC'yim sonuçta. Şeyi merak ettim. %17 vurmuş Hanzo. O Blue'yu aldı ya, onu oradan uyuz oldum. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video da böyle olsun. Bugün biraz yoğunum. İşlerim var. Çok oyun da oynayamayacağım. Video çıksın diye analiz videosu yapayım dedim. Rastgele bir tanesini açtım. İzledik beraber. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp yorum atarsanız ben de mutlu olurum. <laughs> Okurum, cevap da veririm. Neyse çok uzattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.